Abi hoş geldin. Hanım ayağıyı duydun mu? Ne oluyor ya?
Yürü lan içeri.
Ne oluyor ya? Abi ne oluyor?
Yürü. Yürü. Çıkın dışarı. Sana lan. Çık dışarı. Çık. Ne yaptın sen?
Ne yapmışım yine ben ya? Yine ne yapmışım ben ya?
Ne yaptığını ben mi söyleyeceğim lan sana? Sen ne yaptığını bilmiyor musun lan? Ben mi sana söyleyeceğim? Ha? Ne yaptın sen lan? Ne yaptın lan?
Abi. Bak canım sıkılmaya başladı. Kaç seferdir milletin önünde tekme tokat giriyorsun bana.
Küçük beyimizin canı sıkılmış. Canımı sıkıldı. Lan sürekli ben seninle mi uğraşacağım? Senin başıma açtığın belalarla mı uğraşacağım lan? Onlarla mı uğraşacağım? Lan oğlum niye götürüp savcıya filmi verdin ha? Niye savcıya filmi verdin? Ben mi dedim sana götür savcıya filmi ver?
Abi bir dur! Ben yapmadım. Savcıya ben vermedim filmi.
He, ben yapmadım, ben vermedim. Kim yaptı lan o zaman? He, üç harfler mi yaptı? Kim yaptı?
Betül verdi.
Betül.
Filmi alıp kaçmış.
Lan oğlum film sendeydi. Betül nereden buldu filmi?
Ben gösterdim.
Sen gösterdin. Lan niye?
Eve geldi bu.
Eve. Bağ evine. Sen Betül'ü eve mi attın? Sofra mofra da kurdun mu ona? He? Betül güzel kadındır. Onunla aşna fişna mı yaparım dedin lan? He? Söyle, söyle. Söyle.
Abi! İçkime ilaç katmış bu. Ben kütük gibi uyumuşum. Uyandım zaten film olmuşuz.
Kütük. Kütük. Kütüksün çünkü.
Sen danasın. Resmen kadına al filmi götür savcıya demişsin. Geri zekalı.
Abi bak ileri gidiyorsun ama.
İleri ha? Şimdi ileri gideceğim. Seni geberteceğim. Gebertmeyeceğim. Bitti. Bu sondu. Artık senin başıma açtığın belalarla uğraşmayacağım. Çünkü sen Çukurova'dan gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin. Hem de paşa paşa.
Abi yanlış yapıyorsun bak.
Ben yaptığım yanlışı biliyorum. Seni buraya getirirken yaptım en büyük yanlışı. Ama buraya kadar. Şimdi doğru İzmir'e gideceksin. Ha. Orada istersen eski işini yap. İstersen ben İzmir'de yapamıyorum, İstanbul'a gideceğim de git. İstersen dünyanın öbür ucuna git. İstersen cehennemin dibine git. Umurumda değilsin. Madem sen benim sözümü dinlemedin. Madem sen beni saymadın. Artık senin abin yok. Benim de kardeşim yok.
Abi.
Sado! Anahtarı ver. Bunu al. Tren garına götür. İzmir trenine bindir. Tren kalkana gidene kadar da buraya geri dönme. Duydun mu?
Duydum abi.
Neyi bekliyorsun lan o zaman? Neyi bekliyorsun? Lan yürüsene. Yürü. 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 Vahap.
Bitirdin bizi Vahap.
Dur şurada bir yerde.
Ama Abdülkadir abi gara.
Başlatma lan Abdülkadir abinen. Dur diyorsam dur.
Abi yapamam. Kusura bak.
Duruyor musun, durmuyor musun?
Tamam abi tamam. Durdum.
Ha şöyle.
Peki Abdülkadir abi sorarsa ne diyeceğim?
Gara kadar bıraktım. İzmir trenine bindirdim. Tren kalkana kadar da bekledim diyeceksin. Bu kadar. Anlaştık mı? Aferin. Al şunu da. Harçlık yaparsın. Hadi bakayım.
Fettah Dahak isimli şahsın Amerikalılar hesabına ajanlık faaliyetinde bulunduğu tespit edilmiştir. Dahak, Hint-İran mitolojisinde insan beyni yiyerek beslenen kocaman bir yılandır.
Hava gibiyiz biz. Havayı elinde tutabilir misin?
Yalnız kurt, bu adamlarla savaşmak mı istiyorsun gerçekten?
Bu devlete, bu millete değil, sen şeytana hizmet ediyorsun.
Ben bunları bulurum kumandan.
Tekere çomak sokma. İtiraz etme, itaat et.
Yalnız Kurt Cuma akşamı ATV'de başlıyor.
Osman Sınav'dan Yalnız Kurt.